Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, gülmeme challenge yapacağız bugün. Gülmeden nasıl duracağız? Tolga Çevik'ten videolar. Videoyu başlat.
Kimsenin arasına koymayacak.
Katarak mı var sende Allah aşkına ya? Böyle bir değişik bir şey de katarak anlat.
Peki bu arada müzisyen ne yapacak? Kestik. Dur. Niye bozuyorsun?
Beş yaşında kızı var, günahtır, ne yapıyorsunuz?
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Kestik. Ya Mevlevi Kuğu Gölü Balesi'nde gördük. Bakıksın o kıza. Ve o kız benim en sevmediğim kız. Sen beni haleyle aldattın. Evet tartışın arkadaşım. Ne yapıyorsunuz? Arka...
Evet, videoyu açayım.
Bakkal seni gördüğü gibi tezgahın üstüne atlayıp arkadaşım bir fotoğraf çektirelim demiyor mu?
Hayır.
Niye?
Selfie yapalım mı diyor. Şimdi artık öbürü out. Selfie.
Alnını tıraş ediyorsun. Hayır. Şey, aynaya bakarak alnını tıraş ediyorsun ve o sırada da çok eski bir şarkı söylüyorsun. Evet. Ne yapıyorsun?
Çok eski bir şey. İlk şarkılardan.
Arkadaşım do main do bir şarkı söyle.
Hadi.
Yani telif mevlid mevzuna girmeyelim, anladın mı?
İşte ya, kimin yaptığı belli değil.
Hayır. Ama onda Türk sanat müziği sınırları yok. Sen lavabonun önüne geçsene.
Labo mu?
Evet. Evet.
Labo.
Tıraş olurken öbür elini parmağıyla da su akmasın diye deliği kapat. Hayır, hayır.
Pardon. Pardon, özür diliyorum. Orayı yok. Orayı yaşamadık. Alo?
Sümsüksün.
Sümsüksün lan sen.
Hayır hayır. Arkadaşım sümsüksün, sümsük konuş.
Ha. Ee, Melahat teyze, şimdi annem biraz kızdan bahsetti.
Annen duyuyor.
Annen duyuyor Melahat teyze.
Senin annen duyuyor. Anneni ittirsene.
Ya anne lütfen ya, anne lütfen.
Kalçanla ittir. Kalçayla oraya alma anneyi. Kalçayla şey yap kendine. Markaj yap.
Melahat teyze bir dakika, çözmem gereken bir sıkıntı var.
Ne samimiyeti? Of, daraldım.
Bırak bırak.
Adres ver hemen kıza.
Adres ver.
Beşiktaş iskelesinden suya doğru dümdüz gidiyorsun.
Arkadaş. Önce sandalyeyi kendine çek.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Tam ot- Hayır, ne yapıyorsun?
Ha, özür diliyorum. Ne yapacağım?
Ne yapıyorsun?
Buyurun. Kızın dizine vurup oturtuyorum işte.
Hayır ulan, sandalyeyle vuracaksın oraya.
Ha, pardon. Buyurun, hoş geldin. Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Hayır. Öyle değil arkadaşım.
Bana kendini anlat.
Ee, o ne oğlum boş tabak? Ne biçim kafe burası? Oo, daha da boş. Tamam. O bana dedi ki artık tek başına düşmanlarla çatışamazsın dedi. Senin bir yardımcıya ihtiyacın var. Benim yardımcım olur musun? Benimle maceralara koşar mısın?
Olur. Koşarım.
Ama çıplak koşmamız lazım.
Hayır.
Yaz sezonu geldi.
Hayır.
Oh.
Su mu vereyim gene?
Bismillahirrahmanirrahim dersin.
İspanya ne zaman İslamiyet'i kabul etti? Mızrağın ucunu uzatacağım. Yakala onu, seni yukarı çekmeye çalışacağım.
Şey, Don Dervişo siz de gidin. Hayır hayır, benim sopam daha sağlam, onu tut deyin.
Hayır hayır, benim sobam daha sağlam, onu tutun.
Gülme gülme.
Bence parlak bir dönemimiz. Hoşuma gitti.
Gülmeyeceğim.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam. Gelin hocam. Buraya gelmeyin.
Aa!
Arkadaşım sen görünce iyice tırs kızı.
Aa! Aa!
Kestik. Ne yapıyorsunuz siz?
İlk pavyondayım.
Hayır. Bumcu biraz yaklaş, sana tutunsun. Bumu tut, bumu.
Yok. Şimdi sen bu tut diyeceğim, o olacak. Komple gideceğiz buradan. Hazır. Ben hazır hissediyorum.
Sıkışın kapıda. Aradan biriniz pörtleyin.
Kim yaptı lan?
Hayır öyle değil.
Kontesin yardımcısıyım.
Allah Allah sabrını da verir.
Kayıtları ben alıyorum.
Ee, ben kayıt yaptıracaktım.
Baba adı.
Efendim?
Baba adı.
Evet. Ee, Cemal.
Ana adı.
Vedat. Buna Hollanda'ya ilk yerleşenler.
Kestik.
Telefon gelmiş şimdi, biriyle konuşuyor.
Kapat, tamam. Hemen geliyorum, tamam.
Arkadaşım kiminle kon?
Acil aradılar da işe bekliyorlar.
Ya ne işi?
İşte bilmiyorum bir iş.
Gel gel bebeğim.
Arkadaşım.
Gel arkadaşım. Burada neler var bebeğim. Gel bize gel. Gel bak gel.
Oh. Evet, asfalttaki yakamozu gör.
Ne oldu?
Yani fiziksel olarak mümkün asfaltta yakamoz olmaz ki.
Niye?
O denizde...
Niye denizde olan asfaltta olmuyor mu? Ay asfalta vurmuyor mu? Sadece denize mi vuruyor?
Ya siz Marmara Denizi'nde trafik lambası gördünüz mü ya? Bir yerde olan bir yerde olmayabiliyor.
Vallahi bir hafta bu sesi dinlesem sıkılmam herhalde.
Kusura bakma ben de utandım ama hoşuna gideceğini bilmiyordum.
Abi ya gülmeden duramıyoruz.
Bu yola girdik mi geri dönüşü yok. Daha burada tutamadıysam orası biraz esiyor çünkü.
Neyi?
Ben ayaklarımı üşüttürmeye engel olamıyorum. Ama madem sen de benim kadar istiyorsun, tamam.
Arkadaşım!
Bak şimdi ateşle bir numara, ateşle bir numara yapacağım.
Bırak şu gaz muhabbetini! <laughs> Hayatta sakın! Sen gitarınla delir! Manyaklaş! Hayır! Hayır! Gitarı kırmadan manyaklaş! Hayır! Arkadaşım buraya gel!
Bir dakikaya geliyorum. Serkan.
Rakçısın sen!
Aa, sizin de izniniz olursa eğer e, şöyle ormanda çok ıssız kimseye olmadığı bir yerde.
Aa!
Köpek mi besliyorsun?
Senden çıkıyor.
Aa, geçen gidişimde kaplan kaçtı da.
Evet. Hayır.
Niye benden öyle bir ses çıkıyor?
Karanlıkta.
Tarhana çıkarıp geleceğim.
Ay gel buraya. Ulan önce vuralı gör. Önce vuralı gör. Aa, parmağını uzat. İçinde çevir. Sonra. Hayır hayır.
Özür diliyorum.
Sen de geç kapıya. Sen sen geç kapıya. Kel olan. Sen hayır. Peruk takmadan önce gel. Alo.
Allah kahretsin, yanlış oldu.
Arkadaşım.
Tek jeton var, yanlış oldu.
Hayır hayır, patron meşgul mü sor.
Patron meşgul mü?
Gevşek gevşek konuşuyorsun kızla.
E, patron meşgul.
Yavşağın önde gidenisin sen.
Merhabalar, e, patronla görüşecektim, ben yönetmeniniz.
Arkadaşım.
Evet.
Sinema tarihi senin gibi bir görmemiştir arkadaşım.
Ama ne yönetmenler gördü. Çok büyük bir...
Problemimiz vardı. Dön arkana.
Yok o kadar... Tamam ben kendimi boğarım.
Arkadaşım. Yapma şunu. Hadi sen bak bana. Dön arkana ve söyle.
Papaz efendi.
Söyle yavrum. Elbisen ne güzelmiş yavrum.
Heh, papazın kafaya bak. Hiç. Papaz kaçtı.
Kolu çıkar. Tut yakadan.
Tutamıyorum, yanlış yerden.
Öbür kolunu oradan çıkar. Onu değil, aradan çıkar. Kendi olduğun yerin arasından çıkar.
Ah, görüşürüz. <laughs> Saçma oldu. Abi bu mu? Bu, bu, bu mu? Bu. Ama öbürünü de kullanabilirsin. Hangisine güveniyorsan.
Bir dakika dur.
Kaç senedir buradayız?
Sen hayatında tanıdığım en pislik insansın.
Bu mu yari?
Müzik yüksel.
Yok, bu tanımıyor.
Arkadaşım.
Yiyip bitiriyorlar gayet güzel.
Hayır hayır. Sarp'ın ağzını tutarsın. Kalk. Yapış Sarp'ın ağzına. Hayır öyle değil.
O da terk ettiği için kafa oraya gitti.
Hayır. Arkadaşım karın o senin.
Hazır. Evet.
Sen karın evdeyken tuvaletin kapısını kapatıyor musun tuvalete girdiğinde?
Çocuklar Allah aşkına çıksın. Yani bir nesli kurtaralım en azından ya. Burander esinti demek.
Heh, işte oraya püf de.
Ama sen kaşınıyorsun. Neyi biliyorsun ya? Selahattin abi inşaatla ilgili mesaj attı. Sence inşaatta bu Rusları kullanmalı mıyız?
Hayır, kullanmamalıyız.
Ben de öyle dedim.
O bağırırken sen piyanonun içini aç, oradan bir alet edevat bir şey bul. Onunla kıza git şey yap. Saldır. Evet. Üç, iki, bir. Bağır.
Komşular yetişin, adam öldürüyorlar. Dayan.
Arkadaşım.
Yemin ediyorum tesadüf.
Çok güzel görüntü.
Hocam bir yere kadar.
Ha tamam bırak. <laughs> Evet. Karşılaşın ve zifiri karanlık orası.
Çok memnun oldum.
Zifiri karanlık. Elinizi nasıl buldunuz hemen? Zifiri karanlık.
Merhabalar, çok memnun. Aa!
Arkadaş.
Size merhaba demek istiyorum ama sabaha bekleyeceğim.
Arkadaşım. Allah'ım demek ki yani son nokta yokmuş tipsizlikte. Daha da kötüsü olabiliyormuş. Neyse ciddi ol, gülme. <laughs> Allah'ım ya. Neyse.
Evet.
Dört ayak var, iki kafa var, iki göz var, iki burun var. Niye iki el var?
Ben özellikle sağa geçtim. Daha yaratıcı olduğum için. Gençlik dönemini düşündüm.
<laughs> Ya niye böyle yapıyorsun ya?
Buraları kes Barış.
Ev çok güzel. Dört oda bir salon bir ev. Ebeveyn banyolu.
Arkadaşım kızı iyice heyecanlandırsana.
Kırbaç var mı?
Arkadaşım.
Pardon.
Arkadaşım pislik yapmayın ya. Ya seyirci bir gülmeyin şunlara. Sizin yüzünüzden.
Lütfen yani Mevlüt desin ya, biraz ciddiyet lütfen. Hocam seyirci kendini kaybetti yemin ediyorum.
Evet, aç kapıyı.
Aa,
Korkacak bir şey yok. Eşit dağıldı ikimize de. Ee,
Kes.
çok özür diliyorum. Şimdi arzu atalım ve evinizi taşımaya başlayalım.
Buyurun.
Ezgi doğumu sor.
Efendim?
Doğumu sor, doğumu.
Doğum. Ee, doğum nasıl oluyor?
Siz yanlış şirketi mi aradınız? Biz e, evden malı çıkaracağız.
Pansiyona geldiniz. Siz yıllardır bu pansiyonda kalıyorsunuz. Tanıştır. De ki ay çok severiz, Ceyda var şimdi orada. Gelin. Evet.
Ceyda abla merhaba, ne yaptın?
Hoş geldin.
Merhaba Ceyda.
Hoş geldin.
Yıllardır böyle mi yapıyorlarmış ya?
Evet.
Alo?
Ay, aşkım.
Neredesin?
Ya oradayım. Evde.
Saçma değil mi? Evi aradım zaten.
Evet. Seni bekliyorum.
Ee, şimdi bunu benim sormam lazım değil mi?
Üstümde ne var?
yetmişlerde böyle miydi?
Burada güzel bir söz söyler. Söyle güzel sözü.
Hele bak. Hele bak, bunda bir anlaşalım.
Yolla.
Anda bastım bunları.
Ah, gene mikrofon. Aha.
Abi üçüncü kez güldüm ya.
Allah seni kahretsin.
Ne oldu? Taksana.
Ya bunu tutukla ya. Bu tamamen dolandırıcılık.
Arkadaşım tak.
İnternette böyle yazmıyordu.
Arkadaşım.
Abi dördüncü kez nasıl
Ya istirham ediyorum hocam.
Yap, yapma lütfen.
gülerim ya.
Siz de şiddetten mi hoşlanıyorsunuz?
Yani demin ses çıkarmadım ama bir iki şaplak iyi olabilir. <laughs> Bu sefer kapat kamerayı, kapat.
Evet. Müzik.
Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Komik de. Tolga Çevik gerçekten bir güzel komedyen. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar, Aşağıdaki aşağıdakinden videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve sağ kanattaki şey, butonlara abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye.